Bizleri yalnız bırakmayarak her yıl yaptığımız gibi güzel bir genel kurul yaptık. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Afiyet olsun diyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Adam gibi sağduyulu, güzel, hoş bir ortamda bir kongre gerçekleştiriliyor. Bu hep böyle ola geldi. Ben o yüzden Konyaaltı Esnaf Kefaleti üyelerine, sizlere çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza ve yeni seçilen heyete de başarılar diliyorum.
Ben bu duygu ve düşüncelerle bu kongrenin hayırlı olmasını diliyorum. Yeni seçilen arkadaşlarımıza da tebrik ediyorum.
Ve bütün esnaf arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel kongreyi başarılı bir şekilde gerçekleştirdikleri için. Ben yeni seçilen arkadaşlarımıza, görevini devam ettiren arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Ben tekrar Nurali Başkan'a e, bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Esnaf kurulumuzun da Konyaaltı'mıza hayırlar getirmesini diliyorum, saygılar sunuyorum.